Diriliş Ertuğrul ve Payitaht Abdülhamit gibi başarılı dönem dizilerinin ardından tarihi dizilerin sayısı artmaya devam ediyor. Son olarak Kuruluş Osman ve Uyanış Büyük Selçuklu dizileri seyircisiyle buluşmaya devam ediyor. Son olarak gündemde ise iki önemli tarihi dizi daha ekranlara yakın zamanda gelecek. Bunlardan birisi Engin Altan'ın başrolünde oynayacağı Barbaros Hayrettin Paşa olurken bir diğeri ise Yavuz Sultan Selim'in hayatını anlatacak dizi oldu. Yavuz dizisi ise şimdiden çok konuşulmaya başlandı. Tarihi dizilere ilgi duyanlar Yavuz Sultan Selim dizisi ne zaman başlıyor ve başrol oyuncuları kimler olacak gibi sorulara sormaya ve araştırmaya başladı. İşte Yavuz Sultan Selim dizisi hakkında merak edilen tüm detaylar. iki bin beş yüz altı yapım ile İnternet Medya Yavuz adlı üç sezonluk dijital dönem dizisini hayata geçirmeye hazırlanıyor. Acun Ilıcalı'nın yeni açacağı dijital platform Exxen ile görüşmeleri devam eden diziyi Koray Yeltekin ile Bilal Kalyoncu kaleme aldı. Muhteşem Yüzyıl'ın restore edilen platolarında çekilecek olan dizide Yavuz Sultan Selim'i Diriliş Ertuğrul'da oynadığı Turgut Alp karakteriyle gönüllere taht kuran ve A T V'de devam eden Kuruluş Osman dizisinde de büyük bir heyecanla beklenilen Cengiz Coşkun canlandıracak. Yavuz Sultan Selim'in eşi Hafsa Hatun'u ise Mehmet Bir Cihan Fatihi dizisinde de rol alan Hazal Filiz Küçükköse canlandıracak. Bilal Kalyoncu'nun yöneteceği Yavuz Sultan Selim dizisinin çekimleri ise Kasım sonunda başlaması planlanılıyor. Sizce bu proje başarılı olur mu? Yoksa Cengiz Coşkun Kuruluş Osman dizisine mi katılmalıydı? Yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Peki dizisi çekilecek olan Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim Han kimdir? İsterseniz kısaca bir göz atalım. on Ekim bin dört yüz yetmişte Amasya'da dünyaya geldi. Babası ikinci. Beyazıt, annesi Dulkadirli ailesinden Ayşe Hatun'du. Şehzadeliği Amasya'da geçen Yavuz Sultan Selim, devrin en önemli alimlerinden Arap ve Fars diliyle yüksek din ve fen dersleri aldı. Devlet idaresi ve askeri konularda da eğitim alması için Trabzon valiliğine getirildi. Tahtı devraldığında iki milyon üç yüz yetmiş beş bin kilometre olan Osmanlı topraklarını sadece sekiz yıl gibi kısa bir sürede iki buçuk kat büyütmüş ve ölümünde imparatorluk topraklarının bir milyon yedi yüz iki bin kilometresi Avrupa'da, bir milyon dokuz yüz beş bin kilometresi ise Asya'da, iki milyon dokuz yüz beş kilometresi ise Afrika'da olmak üzere toplam altı milyon beş yüz elli yedi bin kilometreye çıkarmıştır.
bin beş yüz on ikide tahta çıkan Sultan Selim, yirmi iki Eylül bin beş yüz yirmide şarbon hastalığına bağlı olarak arslan pençesi dediğimiz, yani şir pençe de denilen bir çıban yüzünden henüz kırk dokuz yaşındayken hayatını kaybetti. Allah Yavuz Sultan Selim'e rahmet eylesin.